Evet Ömer, Üstadımız Emirdağ Lahikası sayfa 260'ta şöyle buyuruyor. Gerçi her asırda hidayet edici bir nevi Mehdi
Buraya dikkat edelim. Üstadımız Büyük Mehdi demiyor. Bir nevi Mehdi diyor.
ve müceddit geliyor ve gelmiş.
Yani her yüzyılda bir nevi Mehdi ve Müceddit geliyor ama bu ahir zamanda gelecek olan Büyük Mehdi değil.
Ve fakat her biri üç vazifelerden birisini
Yani önceki devirlerde gelen bir nevi Mehdi'lerden her biri Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bizzat gerçekleştireceği üç büyük görevden bir tanesini,
bir cihette yapması itibarıyla
sadece bir tanesini bir yönüyle yapması nedeniyle.
diyor üstadımız, ahir zamanın büyük Mehdisi ünvanını alamamışlar diye buyuruyor.
Evet, demek ki Büyük Mehdi'nin en önemli vasıflarından biri üç vazifenin üçünü birden yerine getirecek olması. Üstadımız kendi yaşadığı dönemde bu üç görevin bir arada yapılmasının mümkün olmadığını delilleriyle anlatıyor.
Kastamonu Lahikası'nda 117. mektupla devam edelim istersen.
İnşallah.
Hem bu üç vezaifi yani görevi birden
Yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinin başında bulunarak talebeleriyle birlikte bizzat yapacağı üç büyük görevin tamamını.
bir şahısta yahut cemaatte bu zamanda bulunması
Yani üstadımızın kendi yaşadığı dönemde.
ve mükemmel olması ve birbirini cerh etmemesi
Yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın hepsini bir arada yapacağı bu üç büyük vazifenin Bediüzzaman Hazretlerinin yaşadığı dönemde bir kişi ya da bir cemaat tarafından yapılmasının mümkün olmadığı.
pek uzak, adeta kabil, mümkün yani görünmüyor.
Evet.
İnşallah. Şimdi görüldüğü gibi üstadımız kendi yaşadığı dönemin koşullarında Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın üç görevinin birden bir kişi ya da cemaat tarafından yapılmasının ve bu üç vazifenin birbirini engellememesinin mümkün olmadığını söylemekte.
Evet inşallah.
Ancak üstadımızdan sonra gelen Mehdi Aleyhisselam bu üç görevi birden yerine getirecek. Mehdi döneminde Darwinizm tam yenilecek, İttihat-ı İslam oluşacak inşallah.
İnşallah.
İslam ahlakı dünyaya hakim olacaktır.
İnşallah, evet.